Bergen filmini seyrettiniz mi? Bergen biliyorsunuz e, Türk müziğine damga vurmuş sanatçılardan biriydi. Halis Serbest tarafından öldürüldü. Mutlaka bilenleriniz çok fazladır. İşte Bergen filminde başrol oynuyordu Farah Zeynep Abdullah. Ancak Bergen hasılat rekorları kırdı. Ben izlemedim. Ee, çok tarzım değil ama e, güzel olduğunu da söylüyorlar. Eleştiriler de vardı ama ben izlemedim. Kozan'da, yani olayın yaşandığı yerde gösterime girmedi. Çünkü Kazım Özgan, Kozan Belediye Başkanı, film şiddet içerdiği için ve çocuklara da kötü örnek olacağı için gösterime girmesine izin vermedi. Filmin başrol oyuncusu Farah Zeynep Abdullah da bir <laughs> I Q testi linki gönderdi belediye başkanına Kazım Özgan'a ve Kazım Özgan da kendisine yüz bin liralık tazminat davası açtı.
Yıllardır utanıyorum. Halbuki utanacak hiçbir şey yapmadım ben. Ama dayak yedim, utancımdan yerin dibine girdim. Gözümü dağladılar, utandım. Anama kapıyı açamadım, utandım. Bir tek şarkı söylerken utanmadım ben.
Burada şiddet var, tamam mı? Ben bu şiddeti niye çocuklarıma anlattırayım? İsterse oradan milyon kazanayım, ben onu istemem. Ben çocuklarım öyle bir şeyi öğrenmelerini doğru bulmam. Sebep bu, başka bir sebep yok.
Kozan Belediye Başkanı'nın bu sözleri üzerine ona I Q testi linki gönderdi. Başkan Kazım Özgan da oyuncu Farah Zeynep Abdullah'a yüz bin liralık tazminat davası açtı. Kozan'da yaşayan Halis Serbest tarafından öldürülen şarkıcı Bergen'in hikayesini anlatan film çok konuşuldu. Başrolde Farah Zeynep Abdullah ve Erdal Beşikçioğlu'nun oynadığı film Kozan'da sansüre uğradı. Film ilçenin tek sineması olan belediyeye ait sinemada yayınlanmadı.
Burada şiddet var, tamam mı? Ben bu şiddeti niye çocuklarıma anlattırayım?
Özcan şiddet olduğu için filmi vizyona sokmadıklarını söyledi. Bu sözleri üzerine oyuncu Abdullah sosyal medyadan belediye başkanını da etiketleyerek I Q testi linki paylaştı. Farah Zeynep Abdullah'ın paylaşımına Başkan Özgan'dan tepki gecikmedi. Bu ne demek oluyor? Bir sanatçıya yakışır mı diyen Özgan, oyuncu hakkında hakaret suçundan yüz bin liralık tazminat davası açtı.
Bir tek şarkı söylerken utanmadım ben.
Yani I Q testi göndermiş, yüz bin liralık tazminat davası tartışılır. Bence Farah Zeynep Abdullah orada ince bir harekette bulunmuş. Güzel de bir espri bence. Neyse.